Öyle mi?
Herhalde.
Peki.
40 yılda bir.
O zaman sene 2004'e gidiyoruz arkadaşlar. Beraber söylemeyiz, çok ses çıkarmalıyız. Hatırlıyor musunuz? 10 sene öncesini. Zalim ellerine sağlık. Beraber söylüyoruz değil mi? Radyolarda kim bu kadın dediğimiz <laughs> şarkı. İlk duyanlar kadın zannetmişler. <laughs> Yani sonra yıllarca alıştılar işte. <laughs> Candan Erçetin'i de zannetmişler mesela.
Vallahi.
Evet. Zalim. Ellerine sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin. Yalan dünyada tek zaferin. Hırsınla süsleme. Ellerine sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin. Onu kaybetme. Onu kirletme. Hırsınla süsleme. Hırsınla. Hadi seni sevdim diyelim bir daha. Gözümü karartıp yeniden taptım da. Değişecek misin söyle. Değişebilecek misin zalim? Değişecek misin söyle. Değişebilecek misin zalim? Değişmez. Zalim, oyun bozan sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Zalim, oyun bozan sen de bu büyü de yalan. Gelip de bu canda hükmetmeye ne hakkın var? Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Görelim. Görelim. Stop. Ellerine sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin. Onu kaybetme. Onu kirletme. Hırsınla süsleme. Hadi seni sevdim diyelim bir daha. Gözümü karartıp yeniden taptım da. Değişecek misin söyle. Değişebilecek misin zalim? Değişecek misin söyle.
Değişmez.
Zalim oyun bozan sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Zalim oyun bozan sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var?
Bravo. Beraber söyler miyiz?
Zalim.
Daha yüksek ses çıkar buradan biliyorum.
Zalim. Zalim oyun bozan sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Zalim oyun bozan sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var?
Çok sağ olun.
Eline sağlık, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Orkestraya bir kere daha teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
İyi ki varsınız.
Harikaydı. Yanına kocaman bir alkış.
Çok teşekkür ederim.
Reklamlardan sonra Beyaz Show kaldığı yerden devam edecek efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.